Merhaba arkadaşlar, bugün topluma hizmet uygulamaları dersi kapsamında tasarruf konusunu işleyeceğiz. Konumuz fazla uzatmamak için, konumuzu fazla uzatmamak için tasarruf çünkü her şeyde yapılabilir. Biz sadece elektrik, su ve yakıt tasarrufunu ele alacağız. Geçelim. İçindekiler kısmında ilk önce su tasarrufu, sonra elektrik tasarrufu, yakıt tasarrufunu işleyeceğiz ve anlatacağım. İlk önce tasarrufun ne olduğuna geçmeden önce karikatürleri görüyoruz arkadaşlar. Yani burada anlatmak istediği, sizin de tahmin edebileceğiniz gibi suyumuz tükeniyor. Suyumuz tükendiği için de tasarrufa gitmeliyiz. Burada da yine bir ekmek israfı var. Geçelim. Arkadaşlar tasarrufun kelime anlamına bakıldığında parayı ya da tüketilecek herhangi bir şeyi dikkatli kullanma, idareli harcama karşımıza çıkmakta. Tasarruflu davranmak her ne kadar bütçemize destek olsa da aslında doğamızın yani tabiatımızın korunmasına da oldukça kritik bir rol oynamaktadır. İşte kritik nokta burası aslında. Yani her ne kadar tamam para önemli olabilir insan için de sonuçta biz bu dünyada yaşıyoruz ve bu dünya tek, yani başka bir dünya yok. O yüzden bu dünyamıza sahip çıkmalıyız, yerinde kullanmalıyız. Çünkü biz bu şeyleri, anlatacağımız şeyleri tasarruf etmezsek dünyamız kirleniyor. Her şey üzerinde tasarruf gerçekleştirebilir. Lakin biz konumuz gereği dediğimiz gibi su tasarrufu, elektrik tasarrufu, yakıt tasarrufuna bakacağız. İlk önce su tasarrufundan başlayalım. Su tüm canlıların ortak noktalarından birisidir. Su hayattır ve tüm canlılar için vazgeçilmez bir unsurdur. İnsan vücudunun neredeyse %70'i sulardan oluşmaktadır. Aynı şekilde dünyamızın da 4'te 3'ü sularla kaplıdır. Zaten yani şu anda uzay çalışmalarına bakıldığında zaten dünyadan hariç bir yaşanabilir bir gezegen arandığında ilk bakılacak şey sudur. Çünkü su olmayınca hayat olmaz. Yani burada dediğimiz gibi. Yani su çok büyük bir etken, çok önemli. Lakin bu suların, yani dünyamızdaki suların %2,5'i kadarı tatlı su, diğerleri ise tuzlu sulardan oluşuyor. Evet, burada bir dağılım görüyorsunuz. %71'i sulardan, %29'u karalardan oluşuyor dünyamızın. Bu %71'in içindeki suyun %97,5'i tuzlu su, %2,5'i tatlı su. Yani siz bir damacana düşünün, bir de bir bardak su düşünün. Yani bir bardak suyumuz var içmek için. Yani bunu göze alarak aslında biz neden tasarruf yapmamız gerektiğini anlamamız lazım.
Bu tatlı suların da bir de şöyle bir durum var. Bu tatlı suların da yani 2,5'lik tatlı suyun %68,9'u kutuplarda. Zaten kutuplar eriyor. Küresel ısınma var. Kutuplar eriyor ve okyanusa karışıyor. Tatlı sularımız okyanusa karışıyor ve tuzlu hale geliyor. Yani bunu da düşünmemiz lazım bu noktada. %0,3'ü yüzeydeki tatlı sulardan oluşuyor. %30,8 yeraltı suları, toprak nemi, bataklıklar ve donmuş toprakta var. Geçelim. Peki her birimiz bu kıymetli mirası en etkili ve doğru biçimde kullanmakta mıyız? Sizin düşünceniz tartışılır. Bazı durumlarda kendimizi kandırsak da insanların çoğu su tasarrufundan kaçınmaktadır elbette. Gerek bilinçsizlik olsun, gerekse de ilgi ve ihtiyaçların değişmesi su tasarrufu konusunu bir adım daha ön plana çıkarmıştır. Dediğimiz gibi boşa akan her bir damla suda tüm canlıların hakkı vardır. O yüzden eğer biz israf ediyorsak aslında o sudaki hakkı olan bütün canlıların hakkına giriyoruz. Bunu da göze alıp iyi düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Burada bir betimleme var. Bir damla suyun bile ne kadar önemli olduğunu betimleyen, açıklayan diyelim. Geçelim. Peki arkadaşlar sularımızı daha tasarruflu kullanabilmek için neler yapmalıyız? Öncelikle su tasarrufu belki de bel kemiği oluşturan evlerimiz. Çünkü zaten günümüzde de COVID-19 virüsü sebebiyle evden dışarı çıkamıyoruz. İş çalışanlar olsun, çalışanlar haricindekiler. Evde sürekli durduğumuz için de sürekli musluklardan faydalanmak için açıyoruz, kapatıyoruz, su harcıyoruz. İşte bunu engellemek için muslukların daha az kullanımı için, yani boşa akmaması için sensörlü muslukları şey yapabiliriz, alabiliriz. Tabii bu sensörlü musluklar pahalı biraz. Yani şey olan, imkanı olan alabilir tabii ki. Ama şöyle düşünmek lazım. Eğer bu sensörlü muslukları alırsak uzun vadede kendini amorti edeceğinden siz kazanacaksınız. Hem dünya kazanacak hem de siz kazanacaksınız. Aslında dünya kazanınca siz de kazanıyorsunuz. Çünkü yani <laughs> dünyada yaşayan biziz. Biz kazanınca dünya da kazanacak. Dünya kazanınca biz de kazanacağız. Ellerimizi günde normal koşullarda yaklaşık olarak 5 defadan fazla sabunlarız. Bu sayı tabii günümüzde COVID-19 nedeniyle daha da artmış durumda. Çünkü temizlik ön plana çıktı. O yüzden fotosellü musluklar tercih edilmeli. Burada bir örneği var, resmi var. Diğer bir yapılması gereken de tasarruf için bulaşık ve çamaşır makineleri daha sık kullanmak olacaktır. Şimdi düşünecek olursak çamaşır makinesi yani her evde olabiliyor. Ama bulaşık makinesi pek olmuyor. Bulaşık makinesi olmadığı için de Elde yıkamak mecburiyetinde kalıyoruz. O da çok büyük su harcamamıza neden oluyor. Bunu engellemek için gene dediğimiz gibi uzun vadede kendini amorti edecektir zaten parası. Ayrıca bulaşık ve çamaşır makinelerini kullanmadan önce içlerinin tam olarak doldurduklarına emin olmak gerekir. Çünkü yani bunların belli kapasiteleri var. Eğer bu kapasiteleri biz tamamlamadan atarsak sürekli şey olur yani. Mesela 8 kilogramlık bir çamaşır makinesine 4 kilogram atıp 4 kilogram boş bırakmak iki defa çalıştırmaya sebep olur. Bu da hem su tasarrufundan hem de elektrik tasarrufundan gidiyor. Su tasarrufu yapabilmek için bir diğer nokta ise duşlardır. Duş sularımızı gerçekten tasarruflu kullanmak istiyorsak duş esnasında geçirdiğimiz süreyi ve haftalık duş alma sayısını kısıtlamalıyız. Özellikle kombili sistemlerde suyun ısınması için belli bir zamana ihtiyacı vardır. Biz bu zamanı engellemek için, yani o zamanda akan boşa suyu engellemek için ne yapabiliriz? Kovaya doldurup o kovayı başka yerlerde kullanabiliriz. Mesela biz ne yaptık? O ısınma süresinde akan o suyu burada aldığımız 5 litrelik şeylerin içine koyuyoruz. Bidonların içine koyuyoruz ve onu ya bulaşık yıkarken falan kullanıyoruz yani. Siz de yapabilirsiniz zaten. Yani yapmazsak eğer uzun vade demeyeyim, yani ileriki yıllarda zaten su sıkıntısı çekeceğimiz görünüyor. Bir diğer nokta ise musluklarımızı gereksiz yere açık bırakmamalıyız. Özellikle tıraş olurken ve dişlerimizi fırçalarken zaten siz de kesinlikle bunu yaptığınızı fark edeceksiniz. Büyük bir çoğunluk yani dişlerini fırçalarken suyu açık bırakıyor. Bunu yapmamalıyız veya tıraş olurken. Unutulmamalıdır ki damlaya damlaya göl olur. Su tasarrufunda önemli bir diğer nokta ise gün içerisinde tükettiğimiz sebze ve meyveleri yıkanmasıdır. Öyle ki sularımızı daha tasarruflu kullanabilmek için sebze ve meyvelerimizi akan suda yıkamak yerine önceden suyla doldurduğumuz bir kabın içerisinde yıkamalıyız. Bu biraz riskli olabilir. Yani bu fazla eğer şeyse, nasıl diyeyim, meyveler fazla kirli değilse olabilir ama kirli ise tek bir suyun içinde yıkamak biraz riskli olabilir. Bahçe sulamaları da arkadaşlar, bildiğiniz bahçe sulamaları da hortum kullanmak yerine tek bir hortum, yani daha fazla su harcamak yerine ne kullanılır? Fıskiyeler kullanılabilir. Yani eğer tek bir noktada şey varsa damlama sistemi kullanılabilir yani. Daha su tasarrufuna gitmek için. Ayrıca su tasarrufu sağlayabilmek için adına otomobillerimizi hortumla yıkamak yerine bir kovaya su doldurup o kovadan o kova yardımıyla, yani fırça yardımıyla batırıp batırıp yıkayabiliriz yani. Direkt hortumla yıkamak yerine daha iyi olur, daha tasarruflu olur. Bu da kullanılabilir basınçlı yıkama makinesi su tasarrufuna gitmek adına.
Burada Ankara Büyükşehir Belediye Su Kanalizasyon şeyinin bir afişi var arkadaşlar. Burada neler yapılması gerektiğini anlatıyor. Burada da farkında mıyız? Tasarruf yapmasak dünyadaki su tükenecek diye Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin bir şeyi var, afişi var. Geçelim. Yani, tamam. Geldik elektrik tasarrufuna. Aslında insanlarımızın büyük bir çoğunluğu, yani bizler, su tasarrufunun neden yapılması gerektiğini biliyor. Fakat elektrik tasarrufunun neden yapılmasını gerektiğini tam olarak açıklayamıyoruz. Yani neden yapılıyor bu elektrik tasarrufu? Yani sonuçta bu benim param değil mi? Nasıl olsa devlet yani üretiyor. Ben kendi paramdan veririm. Ne kadar harcarsam o kadar para veririm. Hiç kimseye de bir şey olmaz diye düşünüyoruz. Fakat böyle değil. O yüzden ilk önce elektrik tasarrufuna geçmeden önce neden nasıl üretildiğine bakalım elektriğin. Şimdi konumuza geçelim. Günümüzde insanlığın olmazsa olmazları arasında yer alan elektrik, gündelik yaşamı kolaylaştıran, ekonomiden teknolojiye, sağlıktan ulaşıma kadar pek çok alanda kullanılan zorunlu bir ihtiyaç. Peki gündelik yaşamımızda vazgeçilmezimiz olan elektriği sizce tasarruflu mu kullanıyoruz? Düşünmenizi istiyorum. Buradaki soru da sizlere. Siz de elektrikleriniz gittiği zaman kendinizi büyük bir boşluktaymış gibi hissediyor musunuz? Açıkçası ben hissediyorum. Çünkü o kadar olağan bir şey ki, yani o kadar alışmışız ki elektrik gittiğinde yani bir anlamı kalmıyor. Yani bu dünyanın da bir anlamı. Öyle bir alışmışlık var ki çünkü yıllardır yani olan bir şey. O yüzden bir düşünmemiz lazım. Acaba 15 gün veya 20 gün elektrik olmayıp teknolojiden uzak kalıp evde kalmak nasıl bir olur, nasıl bir psikoloji yaratır? Sizin düşünmenizi istiyorum. Geçelim. Elektriği günlük yaşamda nasıl tasarruflu kullanabileceğimize geçmeden önce dediğim gibi elektriğin nasıl üretildiğine bakalım ve neden tasarruflu kullanmamız gerektiğini elektriği görelim. Ülkemizde her geçen gün tüketimi artan elektrik enerjisi yaşanan pandemiyle birlikte evde kalma süresi arttı ve ne oldu? Daha fazla elektrik tükettik. Bu elektriğin Türkiye'de elektrik enerjisi üretimine bakıldığında enerjinin 2020 yılında %15,9'u hidroelektrik santrallerinden, yani barajlar ve ventlerden, %30,5'i doğalgaz santrallerinden, çoğunluğu doğalgaz santralleri oluşturuyor ve %20,3'ü ithal kömür santrallerinden, yani termik santrallerden sağlanmış. Burada bir baraj, Deriner Barajı görüyorsunuz. Burada termik santraller yarattığı hava kirliliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada doğalgaz santrali yine kirlilik yaratıyor. Bir diğer olarak elektrik enerjisi üretiminde rüzgar enerjisinin payı %10,6, yerli kömür santrallerinin payı ise %14,6 olarak geçmiş. Geriye kalan kısmı ise jeotermal, güneş, fuel oil ve biyokütle kaynaklarından elde edilmiş. Yani burada Şöyle düşünmeliyiz aslında. Aslında özetleyecek olursak, Türkiye'de elektrik üretimi yarıdan fazlasında doğaya zararlı olan yenilemeyen enerji kaynaklarının kullanıldığı görülmekte. Fakat doğaya fazla zararlı olmayan yenilenebilen enerji kaynaklarının Türkiye'de az olduğu, elektrik enerjisi üretiminde az bir orana sahip olduğu görüyoruz. Burada yenilenebilen enerji kaynaklarından olan rüzgar türbini ve güneş panellerini görüyoruz arkadaşlar. Burada da biyokütle enerji santrali, yani bitki atıklarından şey üretme, elektrik enerjisi üretme. Metan gazı ortaya çıkıyor ve metan gazını yakarak elektrik enerjisi üretiliyor. Geçelim. Burada bir tablo var. Yenilenebilen ve yenilemeyen enerji kaynaklarının Türkiye'de ne sıklıkla kullanıldığı elektrik enerjisi üretiminde onları gösteriyor. Geçelim. Bunu biliyor muydunuz? Yenilenebilir enerji kaynaklarından biri olan hidroelektrik enerjisi üretimi için kurulan barajlar, bulunduğu bölgedeki ekosistem dahil birçok şey üzerinde olumsuz etki yaratmaktadır. Aslında biz diyoruz ki yenilenebilen enerji kaynakları yani olumsuz etki yaratmaz. Ama bunların içinde barajlar olumsuz etki yaratıyor. Bütün yani o kurulduğu yer ve onun sonrasındaki bütün akarsu ağında bir ekosistem dengesizliği yaratıyor. Ekosistemi mahvediyor yani. Özellikle mesela Artvin'deki Deriner Barajı'nın oldukça güzel bir örnek teşkil etmekte. Yerleşim yerleri konusunda burada bir görselini göreceğiz. Evet. Burada barajın kapaklarının kapalı hali ve açık halini görüyoruz. Ve buradaki insanlar yani bu baraj yapıldığı için buradan göç etmek zorunda kaldı yani. Siz bu insanların yerinde olsaydınız ne düşünürdünüz? Size bırakıyorum. Görüldüğü gibi Türkiye'de elektrik enerjisi üretmek için kullanılan yöntemlerin birçoğu fosil yakıt kaynaklı olduğundan dolayı üretim sonucunda doğaya zarar vermektedir. Sonuç olarak biz ne kadar fazla elektrik harcarsak enerji tüketiminin artması sonucu üretim de artacak. Yani bu arz talep ilişkisi arkadaşlar. Yani siz ne kadar talep ederseniz fabrikada o kadar üretecektir yani. Bu da devlet yani. Devlet siz ne kadar harcarsanız, tüketirseniz o kadar da üretmek zorunda kalacak. O yüzden o kadar kömür kullanacak, o kadar doğalgaz kullanılacak, o kadar fosil yakıt diyeyim kullanılacak ve barajlar yapılacak. Bu da dünyamıza zarar verecek. Kısaca biz elektriği ne kadar bilinçsizce kullanırsak tabiatımızda bir o kadar kirlenecek ve kaynaklarımız tükenecektir. O yüzden her konuda olduğu gibi elektrik konumunda da tasarrufa giderek bilinç sahibi olmalıyız. Atalarımızın da dediği gibi çoğu zarar azı karar. Peki biz bir birey olarak elektriği nasıl tasarruflu kullanabiliriz? İlk olarak evdeki tüm ampuller düşük enerjili ampullerle değiştirilmeli. LED veya floresan aydınlatma sistemleri tercih edilmelidir. Arkadaşlar bu gerçekten çok fark ediyor. Eminim sizde de varsa değiştirin. Hem maddi olarak hem de tasarrufa gidebilmek için etkisini göreceksiniz.
Ampulleri gereksiz yere açık bırakmamalıyız. Gereksiz yanan ampul gördüğümüzde söndürmeliyiz. Ya bunu bazı işte yani bilinçsiz insan diyeyim, öyle fazla konuşmuyor. Mesela bir kamu şeyi olsun, kamu binası olsun, elektrik gördü mesela boşa yanıyor, kapatmaktan aciz. Sorsan söyler ki nasıl olsa devlet ödüyor. Halbuki o yanan ışığın tükettiğini biz vergi olarak ödüyoruz. Ayrıca dünyamız da zarar görüyor yani. Kullanılmayan elektronik cihazların fişlerini çekmeliyiz. Az kirli veya az miktardaki çamaşırlar ekonomik programda yıkanmalıdır. Bu sayede hem elektrikten tasarruf edildiği gibi hem de sudan tasarruf edilecektir. Televizyon, DVD oynatıcı, müzik seti gibi cihazlar, yani elektronik cihazlar bekleme konumunda da elektrik tükettiği için tamamen kapatılmalıdır. Fırının kapağı sık sık açılıp kapatılmamalı veya uzun süre açık bırakılmamalıdır. Çünkü fırının kapağı her açıldığında 10 derece, içerideki ısı 10 derece azaldığı için bu sefer fırın daha fazla elektrik tüketmek zorunda kalacak ısınmak için. O yüzden bu da daha fazla elektrik tüketimine yol açacak. Sıvıların, yani buzdolabında sıvıların ağızları kapatılarak yiyecekler de saklama kabında buzdolabına konulmalı. Ağzı kapatılmamış sıvılar ve korunmamış yiyecekler saldıkları nem nedeniyle buzdolabının fazla enerji harcamasına neden oluyor. Elektrikli ısıtıcılar, fön makinesi, tost makinesi, ütü ve fırın gibi elektrik rezistansı ile çalışan ev aletleri elektriği bir hayli fazla çekmektedirler. Bu gibi aletlerin ev içerisinde kullanımına daha dikkat edilmelidir. Ayrıca saçlar havluyla iyice kurutulduktan sonra fön makinesi kullanılmalıdır. Böylece fön makinesi kullanımına geçen süre kısalmış olacaktır ve tasarrufa gidilmiş olacaktır. Bulaşıklar için en verimli yıkama sıcaklığı 50 derece olduğu için bulaşık makineleri bu sıcaklıkta kullanılmalıdır. Cep telefonunuzu da tıpkı bilgisayarınız gibi saatlerce şarjda bırakmayın. Şarj süresi bittikten sonra şarjda kalırsa elektrik tüketmeye devam edecek. Bu da daha fazla harcayacak. Evdeki ampul sayısını azaltabiliriz. Yani bu biraz olmayabilir çünkü koridor uzundur. Yani bir ışık yetmeyebilir. Fakat ne yapabiliriz? Bu koridora birazdan da söyleyeceğim gibi bu koridora sensörlü bir lamba kullanabiliriz. Çünkü koridorda fazla kalmayız yani süre geçirme şeyinde. Sensörlü olması daha tasarrufa gidilebilir. Yani beyaz eşyaları seçerken enerji tasarrufu olduğuna dikkat edilmelidir. Eğer imkan varsa A+++ ürünler alınmalıdır. Bu da dediğim gibi kendini amorti edecektir ileriki süreçte ve değişimi göreceksiniz faturada. Ayrıca klimayı ideal oda sıcaklığından daha düşük ya da daha yüksek derecelere ayarlamak fazla enerji tüketimi neden olabilir. İdeal oda sıcaklığı ise 21-22 derece kabul ediliyor. Evet, yakıt tasarrufuna geldik.
Günümüzde gelişen teknoloji nüfusun hiç olmadığı kadar hızlı bir şekilde artması ve değişen ihtiyaçlar dolayısıyla yakıt kullanımı da oldukça artmıştır. Yakıtlar kaça ayrılıyor? Katı yakıtlar, sıvı yakıtlar ve gaz yakıtlar olmak üzere 3 ana başlığa ayrılıyor. Evlerimizde genellikle gaz yakıtları daha aktif bir şekilde kullanılıyor. Doğal gazlar yani. Bazı durumlarda ise katı yakıt tüketimine giderebiliriz. Genellikle kırsal yerleşmelerde daha belirgin oluyor bunlar. Ne? Kömür, lignit gibi. Yakıt olarak kullandığımız ham maddeler bir gün tükenecek. Özellikle petrol ve kömür gibi fosil yakıtların miktarları gün geçtikçe azalmaktadır. Bu yakıtların tekrar oluşabilmesi için oldukça fazla bir zamanı geçmesi lazımdır. Yani kömür için bakacak olursak 60 milyon yıl süreye ihtiyaç duyulmaktadır. Böylesine sınırlı ve belli başlı miktarlarda bulunan bu tip fosil yakıtları hem sürdürülebilirlik açısından hem de tasarrufa giderek daha az kullanmalıyız. Arkadaşlar canlı petrol istatistikleri diye bir yani canlı petrol istatistiklerinin görüldüğü bir site var. Burada linkini koyduk. Yani şu an biz bunu izlerken bile petrol ürünlerinin üretimi, tüketimi de artmakta ve bunu siz görebilirsiniz bu siteden. Ve ne kadar kaldı, yani ne kadar sürede, kaç gün kaldı, burada hepsi görülüyor. Bunu geçelim. Binaların ısıtılması için kullanılan kaliteden yetersiz olan lignit, kalite konusunda yetersiz olan lignit kömürü gibi yakıtların açığa çıkardığı zararlı gazlardan dolayı hava kirliliğinin derecesi de artmaktadır. Yani bazı yerler çok ucuz diye odun kömürü yerine lignit kullanıyor. Lignit de hem ucuz ama daha fazla çevreye zarar veriyor. Bu artış genellikle kış aylarında daha belirgin olmaktadır. Yani hava kirliliğindeki artış. Zaten kış mevsiminde yaşadığımız şehirlere biraz yüksekten baktığımızda havanın ne kadar kirli olduğunu görebiliriz. Özellikle bu benim yaşadığım en azından şehirler için Çorlu ve Ankara'da çok büyük bir şekilde görülüyor yani sabahları özellikle. Çünkü sabahları soğuk olduğu için hava çöküyor yere ve onu görebiliyorsunuz. Bilindiği üzere lignit kömürü kömür statüsünde alt seviyelerde yer almakta. Kolay ve ucuz erişebilirliği bakımından genellikle ısınma için tercih edilen bir yakıt türüdür. Lignit kömürünün taş kömürüne oranla fazla bulunması ve daha ucuz fiyatlı olması kullanım alanının artmasına sebep olmuştur. Evet, burada bir Ankara ilinde bir hava kirliliği yakıt kullanımı sonucu. Elbette ki bu hava kirliliğine sadece binalarımızın açığa çıkardığı, yakıtların açığa çıkardığı gazlar sebep olmamaktadır. Bir diğer sebep ise araçlarımızın açığa çıkardığı gazlardır. Özellikle şehirleşmenin aktif olduğu yerlerde İstanbul, İzmir olsun, Ankara olsun bu yerlerde çok büyük şeyler görülüyor. Trafik oluyor. Çünkü artık öyle bir hale geldik ki her hane başına iki araç düşebiliyor. Her hane başına en az bir, yani iki araç gördüğümüz oluyor. Çünkü artık yani evin içindeki insanların bile kendi özel arabaları oluyor. Bu böyle olunca da tabii ki trafik olması olağan bir şey. Ve trafik olduğu için de yani bu kadar aracın bir yerde beklemesi ve o egzozlarından çıkan gazların havaya karıştığını düşünün. Ne kadar büyük bir hem yakıt tasarrufundan hem de hava kirliliğini düşünün. Peki yenilemeyen bu yakıtları daha tasarruflu kullanabilmek için ne yapabiliriz? Öncelikle evlerimizde çok gereklilik olmadıkça ve hava sıcaklığının ideal olduğu zamanlarda kombilerimizi kapatmalıyız. Bu sayede her bir hanedeki kombiler daha az doğalgaz tüketmiş olacaktır. Ayrıca yemeklerimizi eğer gerçekten çok acelesi yoksa daha az doğalgaz tüketen ocaklarda pişirmeliyiz. Büyük gözlü ocakları minimum seviyede kullanmaya dikkat etmeliyiz. Yani o tencerenin kapağını o açtığımız büyük küçük gözlü şeyler geçmemesi lazım. Onu demek istiyor burada. Yani şuradaki küçük yere büyük yere şey koymazsın, yani cezve koymazsın, onu demek istiyor yani burada. Yakıt tasarrufu sağlayabilmek için dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta ise duşlardır. Burada şeyde de anlattığımız gibi, su konusunda da anlattığımız gibi duşların ısınması için neye ihtiyacımız var? Doğalgaza ihtiyacımız var. Doğalgazı yani eğer kısaltırsak duşları haftalık olarak kısaltırsak veya geçirdiğimiz süreyi kısaltırsak doğalgaz tasarrufundan gideceğiz. Yani yakıt tasarrufundan gideceğiz. Gerçekten yakıt tasarrufuna gidebilmek istiyorsak bazı küçük ama etkili noktalara dikkat etmemiz gerekir. Otomobillerimizi açılır tavan, sürgülü tavan ve camların uzun yollarda kapalı tutulması yakıt tasarrufunu arttıracaktır. Yani sunroof deniyor buna. Eğer onları açık bırakırsak yakıt tasarrufu sağlayamayız. Daha fazla yakıt tüketiriz. Eğer kapalı olursa yakıt tasarrufuna gideriz. Otomobillerimizi hızlı kullanmamaya dikkat etmeliyiz. Ani kalkışlarda da yakıt tüketiminin artmasına sebep olacaktır. Uzun süreli trafikte kalmak da yine yakıt tüketimini arttıracaktır. Bundan dolayı trafiğin yoğun olduğu zamanlarda yola çıkmamaya dikkat etmeliyiz. Ya bu tabii her zaman görülemez. Yani trafiğin ne zaman çıkacağı belli olmaz. Allah korusun biri kaza yaptığında hemen trafik olacağını biliyoruz. Yani hiç belli olmaz. Yani gene bakabiliriz yani sistemler var şeyde, internette. Araçlarımızdaki fazla yük daha çok yakıt tüketimine sebebiyet verecektir. Bundan dolayı gereksiz yere özellikle bagajları doldurmamak gerekir.
Günümüzde çoğu araçta bulunan klimaları çok gerekmediği sürece çalıştırmamalıyız. Bu durum ekstra klima motorunun çalışmasına ve daha fazla yakıt tüketimine sebep olacaktır. Evet, klima çalıştırdığımızda arkadaşlar ortalama olarak yani arabanız ne kadar beygirse bu beygirin belli bir kısmını klima motoru alıyor. Yani arabanız biraz daha güç şey yapıyor, sarf ediyor. Araçlarımıza yakıt seçerken katıksız olanlardan seçmeliyiz. Bu sayede araçlarımızın motorlarının en verimli yakıtı vererek daha az yakıt kullanımını sağlayabiliriz diyor. Yani bu katıksız yakıtlar da biraz pahalı oluyor açıkçası. Yakıttan tasarruf edebilmek adına toplu taşımalara daha çok yönelmeliyiz. Kişisel araçlarımız yerine otobüs, metro, tren ve dolmuş gibi taşıtları daha fazla kullanmalıyız ki hem trafik olmasın hem de o işte trafiğin sonucu olarak artan hava kirliliği, yakıt tüketimi, yani bunları engelleyebilelim açısından söylüyoruz. Kısa mesafeli yerlere otomobillerimiz yerine yürüyerek gitmeliyiz. Böylece hem daha sağlıklı hem de yakıttan tasarruf etmiş oluruz. Çıkacağımız kat sayısı az ise asansör kullanmak yerine merdivenleri daha çok tercih etmeliyiz. Sağlık önemli. İmkanlar doğrultusunda özellikle şehir içi ulaşımda bisiklet kullanımına daha da özen göstermeliyiz. Bisikletlerin herhangi bir atığı ve zararı yoktur. En temiz ve sağlıklı ulaşım aracıdır. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Artık siz de tasarruf konusunda bilinç sahibisiniz. Evet, kaynakçamızı biz kendimiz dolduracağız.